Ya ne ban oğlum ya, Allah Allah. Can, ban mı yiyeceğiz? Çıplak değilsin ki, ben görüyorum seni şu anda.
Değilim abi, atletim var. Olimpiya.
Heh, tamam geldi. Dur seni bir kırpayım. İzliyor musun yayını?
İzliyorum abi ama sesi kapalı.
Anladım. Sana bak şu an yazıyorlar ki büyümüş lan çocuk.
Bu ara yaklaşık 3-4 kilo aldım. Bulk'tayım zaten.
Evet.
Biraz daha büyümeye çalışıyorum.
Şu an kaç yaşındasın ya? Biz yaşını anlayamadık. Daha küçük sandık.
O videoda 18'de, şu an 19.
Şu an 19.
Evet, biraz küçük duruyorum.
Evet. Can'a sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bir yarım saat bizlerle beraber.
Evet.
Ben şu an sana okuyacağım. Eğer sen chat okuyamıyorsan.
Can abim natürel mi demişler. Natürelim zaten. İlaç kullanacak gibi gözükmüyorum ama yine de bazen storylerime yanıt veriyorlar ilaç kullanıyor musun diye. Tabii bazıları ciddi oluyor, bazıları dalga geçme amaçlı oluyor ama ilaç kullanmıyorum. Özellikle bu ara kütle koyduğum için çok sordular onu. İlaç kullanmadım hiç.
Şu an kaç kilosun?
Şu an 67 kiloyum abi.
Boyun kaç?
Boyum 1.72-1.73 civarı ama bayağıdır ölçmüyorum.
Anladım. Bak bak ne yazmış ya. He, o supplement'in sürekli gösterdiği markası Curse mü?
The Jersey, evet.
Heh, tamam. Lan diyorum bir yerden tanıdık geliyor. Göstermiyorsun sen de, arkasını gösteriyorsun, önünü göstermiyorsun. Kol kaç santim yazmış.
Kollarımı ölçmüyorum, daha çok aynadan takip ediyorum kendimi ama bir poz verebilirim ışık kötü olsa da.
Aynı anda verelim. Bunu SS alın. Üf, fena olduk ha.
Olduk abi.
34-35 var diyorlar. Bence bir 36'sı var. Net 36.
İstediğim kütleye ulaştıktan sonra bir ölçüm yapmayı düşünüyorum abi.
Kesinlikle ilaç kullanma. Ben mesela videoyu izlerken şey dedim. Ya bu çocuk ileride gelişemediğini düşünüp bu kadar altyapısı yokken acaba steroide bulaşır mı? Öyle bir şey illa belki aklından geçmiştir çünkü bir sürü insanla video falan yapmışsın. Sana şey soracağım. Heh. Serdar abi niye baklagilleri soruyorsun birdenbire? Onu bir açıklar mısın bana? Ne alakası var?
Şimdi Facebook'ta GFS diye bir grup var abi, belki biliyorsundur.
Ben onu orada görmüştüm. Bayağı muhabbeti dönüyordu onun. Oradan aklımda kalmış. O anda aklıma çok soru gelmedi. O aklımda kalmış.
GFS ne?
Onu sordum.
Güzel Sanatlar Fakültesi mi? GF.
Gerçek fitness saatleri abi. Facebook grubu.
Ha. Ulan ben de nasıl kodladım? Güzel Sanatlar diyorum. Çalışmaya devam ne alaka? Senin o sözün galiba. Kendine has bir sözün.
Evet, YouTube'a ilk başladığım zaman bir söz aklıma gelmiş. Çalışmaya devam, ne yapabilirim diye düşünmüştüm.
Hı
Dedim sürekli çalışıyorum, bir şey için uğraşıyorum, bir amacım var, bir hedefe ulaşmaya çalışıyorum. Çalışmaya devam diyeyim dedim. Birkaç video söyledim, sonra hoşuma gitti. Devamlı kullanmaya başladım.
hı.
Zaten sürekli kullanınca da ben akıllarına gelmeye başladım arkadaşlarım falan da. Mesela çalışmaya devam diyorlar.
Evet.
Can Savaş falan diyor arkadaşlarım. Oradan da böyle buralara geldi.
Ailen destekliyor mu mesela senin yaşındaki çoğu kişinin? Çoğu kişinin demeyeyim de %50'si 60'ı bu yaşlardaki çocukların bu sporu yapmasını bu kadar yemek, spor desteklemiyor. Ne diyorlar? Supplement kullanmana kızıyorlar mı mesela?
Ben bu spora bayağı küçük başlamıştım abi. Kütle olarak bir de boy olarak. Hatta 39 kiloydum başladığımda, kemik gibi bir şeydim.
Hı hı.
Hatta boyum da 1.58 falan da. Hani başladıktan sonra böyle güzel bir gelişim elde ettim. Başlarda vücudum normale döndü. Zayıflıktan kurtuldum. Sonra da aynada değişim görmeye başlayınca da zaten alıştım spora, bırakamadım bir daha. Bırakmak istemem zaten.
Hı hı.
O yüzden destekliyorlar ben sevdiğim için.
Joker olayına Joker olayına ne dediler? Tepkileri ne oldu? Oğlum manyak mısın sen falan. Yoksa yani çocuktur yapar falan.
Şaşırmışlardı biraz. Başta tanımadılar. Sonra Joker dedim.
Tanımadılar.
Yok şey. Joker olduğumu tanımadılar.
Ha, anladım. Jok- Joker karakterini bilmediler.
Sonra
Hani seni işte dediler niye böyle bir şey yaptın falan.
evet abi. Sonra dedim ben Joker falan dedim. O zaman normal karşıladılar. Şaşırdılar biraz ama öyle oldu. Fazla bir tepki vermediler. Tepkileri olmadı yani.
Şu an ailenle mi yaşıyorsun o evde?
Evet.
Odaya girseler, biriyle konuştuğunu görseler şu an ne yaparlar?
Bir şey demezler. Zaten sürekli arkadaşlarımla konuşuyorum.
Ha.
Yine büyük ihtimal öyle sanarlar ama yine de yayın olduğunu bilseler de bir şey demezler abi.
Demişler ki Joker'i mi tanımıyorlar kendi çocuklarını mı? Bak mesela sen videolarda kendini ifade etme konusunda sıkıntı var. Onu konuştum. Bir şey anlatıyorsun hiç kimse bir şey anlamıyor. Sen de anlamıyorsun. Bu konuda kendini geliştirebilirsin bence.
Evet, biraz heyecan sorunum oluyor videolarda dürüst olmak gerekirse.
Evet.
Hatta ilk videomda daha fazla heyecanlıydım ama bu yavaş yavaş zamanla azalan bir şey oldu. Yani sürekli azalmaya başladı heyecanım. Hatta ilk videomla son videom arasında bayağı bir fark vardı. Son videomda kendimi daha rahat ifade edebiliyorum, anlatabiliyorum ama ilk videomda böyle biraz sıkmışım kendimi. Hani izleyince kendimi de öyle hissediyorum.
Evet. Bunu benim deme sebebim de seni yani sadece eleştirmek değil aslında. Seni geliştirir zaten dikkat etsen. Günlük kaç gram protein alıyor demiş Can hocam.
Eleş Günlük 150-180 gram arası protein alıyorum. Bir de eleştiri olmadan zaten gelişim olmaz abi. Hani ben küfürlü olmadığı sürece, hani küfüre de fazla bir şey demiyorum ama eleştiriye açayım yani. Instagram'dan falan mesaj atıyorlar, eleştiriyorlar. Hepsine cevap veriyorum zaten küfürlü bir hakaret olmadığı sürece.
Hı hı.
Anlatıyorum hani sebebini tarzında.
Ayıptır sorması, ekonomik durumunuz iyi mi aile olarak? Maddi durumunuz. Çünkü
Ekonomik durum şöyle abi. Ben yani uzun süredir başlarda biraz daha az olmak üzere kendi gelirimi, kendi kazancımı sağlıyorum. Spor harcamalarımı falan kendim yapıyorum hani.
nereden kazanıyorsun?
Kendi ihtiyaçlarımı da kendim gideriyorum. Bu biraz uzun bir hikaye abi. Başlarda hani küçüklükten beri bir amacım vardı. Mesela hani hep internetten kazanç sağlamak istiyordum. Araştırıyordum bunu. Sonra ufak tefek uygulamalardan falan başlamıştım. Böyle böyle ileriye doğru geldi yani.
Helal olsun ona eğer gerçekten eğer böyle bir dalga dümen, bir dolandırıcılık işi yapmıyorsan helal olsun. Bak burada herkes seninle gurur duyuyor şu an. Kara ticarete girmiş. Kripto. Kriptocu musun? Yok canım.
Kripto yatırımlarım var evet ama kara para aklama tarzı bir şeyler yok dedikleri gibi yorumlarda.
Yok, ben de öyle bir şey düşünmüyorum da. Sen dedin ya uzun hikaye. Bir, bir kıllandılar.
Evet. Hani böyle hani 4-5 senelik bir şey olduğu için tam olarak anlatmak da zor oluyor.
Kıllandılar şu an.
Bir de çok uzun olaylar olduğu için, 4-5 senelik olduğu için uzun süreden dolayı.
O, oğlum kaç yaşındasın zaten? 4-5, 18 yaşındasın şu an, 19.
14 yaşından falan beri uğraşıyorum abi internetle.
Aa, helal olsun. Biri demiş ki
YouTube'a da başlama sebebim bu benim küçüklükten beri bir hedefimdi hani kendimi YouTube üzerinde geliştirip insanlara bir şeyler katmak istiyordum.
hı hı,
Hani bana bazen mesaj geliyor mesela, sayende spora başladım diyor bazıları ya da başkalarından çekinmiyorum artık diyorlar. Bu da benim hoşuma gidiyor. Bu yüzden de YouTube'a başladım. Devam ettiriyorum şimdi. Öyle.
Anladım. Süper. Can'a başka sorusu olan var mı? Seni de çok tutmayalım. Zaten bu spontan gelişti bu arada. Harbiden. Yani sürekli yaptığımız bir şey değil.
Evet.
Açık konuşayım.
Bilgehan'cığım hoş geldin yeni abone. Can, son soru ben seçeyim. Demiş ki kız arkadaşı var mı?
Arkadaşım şu an yok.
Tamam. Oğlum ne biçim sorular? Okulunu soruyorlar son olarak bir de.
Okulum, şu an bir okula gitmiyorum. Liseden mezunum.
Tamam. Asılmaya devam yazmış Mert.
Çalışmaya devam.
Boyundan memnun mu yoksa böyle çok uzun boylu falan olmak istiyor mu?
Boyumdan memnunum ama daha uzun olmak isterdim.
Çok net bir cevaptı. Can, teşekkür ederim. Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim abi. Söylemek istediğim bir şey yok.
Valla güzel, ilginç bir spontan güzel bir şey oldu. Sana güzel bir anı kalmıştır bu yayına birdenbire katılmak.
Evet abi.
Tekrar teşekkür ederim. Çok geç yatma, saat 23.08. Biliyorsun, erken kalkan yol alır.
Evet. Gitmeden son bir şey söyleyeyim abi yayına. Çalışmaya devam dostlar.
Görüşürüz Can, inşallah bir gün bir yerde.
Görüşürüz abi.
Niye asılmaya devam? Adam mottosuyla dalga geçmeyin oğlum. Asılmaya devam yazmış bak. Terbiyesiz herif. Kaçış yok demeliydi. Kaçış yok demez.